Bir resmi görünür penceresi boyutlarını değiştirmeden de farklı büyütme seviyelerinde görüntüleyebilirsiniz. Bu işlem için kullanabileceğiniz Navigator paletini açmak için Window menüsünden Navigator seçeneğini tıklayın. Navigator paletindeki kaydırma çubuğunu resmin görünüm boyutunu arttıracak şekilde sağa doğru kaydırın. Büyütme oranını arttırmak için çubuğu kaydırırken Navigator penceresindeki kırmızı çerçevenin boyu küçülecektir. Şimdi de imleci Navigator paletinde gördüğünüz kırmızı çerçevenin üzerine götürün. İmleç bir el simgesiyle görüntülenecektir. Şimdi resmin farklı bölümlerini görüntülemek için farenin sol tuşunu basılı tutarak kırmızı çerçeveyi görüntülemek istediğiniz bölüme sürükleyin. Navigator paletinde yaptığınız sürükleme işlemi sonucunda çerçeveyi sürüklediğiniz bölümün detaylı görüntüsü etkin çalışma penceresinde görüntülenecektir. Dilerseniz resmin görmek istediğiniz bölümünü belirlemek için Navigator alanında bir çerçeve de oluşturabilirsiniz. Bu işlem için imleç Navigator paletindeyken kontrol tuşunu basılı tutun ve resmin belirli bir alanında fare yardımıyla bir çerçeve oluşturun. Çerçeve boyutu küçüldükçe etkin penceredeki görünüm aynı oranda büyüyecektir.